Bu sahte psikolog, o çakma demiş, çakma psikoloğa lütfen o konuya girin.
Ya arkadaş, çocukluğuma gidemedim ben bir türlü.
Sahte mi? Teessüf ederim Rıfkıcığım. Ben gerçek psikoloğum.
Ne oluyor burada arkadaş ya?
Aynı zamanda bir e, psikologsunuz. E, psikiyatri alanında da çalıştınız.
Psikoloji.
Bir sahte psikoloğun birkaç ay önce kiraladığı ve kurbanlarını türlü alçakça yöntemlerle kandırdığı ofisin yanındayız.
Etik olmadığı gibi suçtur.
Psikolog olduğunu söyleyerek dolandırıcılık yaptı. Hatta psikolojilerini çözmek için Freud'un kitaplarını okuyordu.
Sayın uzman, söyler misiniz e, bu psikoloğun gerçek psikolog olup olmadığını nasıl anlarız acaba?
Psikolog unvanı, üniversitelerin dört yıllık psikoloji lisans mezunları tarafından kullanılabilecek bir unvandır.